Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte şöyle sarı bir tane sürpriz yumurta açacağız. Benim yanımda. Evet. Sarı sürpriz yumurtalarımızın içinde hemen vakit kaybetmeden içindekilerini açıklıyorum. Bir tane sakız, bir emoji çıkartma, iki tane oyun hamuru ve dört tane de kalıbımız bulunuyor. Hemen vakit kaybetmeden şeyimizi çıkarıyorum. Bunu çıkarıyorum. Ama uzun süreceği için ben videoyu durduracağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi yumurtamı bak, bakın gördüğünüz gibi şu kadar minik bir tarafını açtım. Görünüyor olabilir. Ve ben şimdi bunu e, Ela Surprise gibi açacağım. Hemen açıyorum. Wow! <laughs> Arkadaşlar bu ne? Evet. Şimdi hemen kutumuzun içini açıyorum. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Bakın şöyle bir tane Vivident sakızımız çıktı. Vivident, Vivident, çiğne ve gülümse. Evet. Hemen ben size şöyle kalıplarımı göstereyim. Aferin kalıbı. Ama sonra çarpı veriyor. F kalıbı. Ve E sandığım kalıp E, S kalıbıymış. Hemen dövmemiz. Ay bu sticker'mış. Şöyle bir dövme gerçekten de çok kötü. Arkasında bakın Movit yazıyor. Evet, iki tane de oyun hamurumuz var. Evet, ben bunu alacağım. Ablam da bunu alacak. Hemen şöyle yapalım. Evet, hemen e, ilk olarak şu e, ne yapsam diye <laughs> düşünüyorum. Evet. Şimdi kutumuza böyle şeyler bir şeyler koyabilirsiniz. Ben şimdi hemen şu şapkası çıkıyor mu diye bakacağım. Çıkmıyormuş. Evet, ilk olarak e, hemen bir şey yapayım. Sticker'ımı kafama yapıştırayım. Arkadaşlar şöyle çıkardım. Şöyle şuraya. Merhaba. Evet, gerçekten de çok güzel oldu. Kafama çok uydu. Evet, şimdi de sakızımı açmayacağım çünkü canınız çeker diye. Ne yapsam diye düşünüyorum. Öyle biraz, e, biraz daha şeyler vermiş. Hamurumu açayım diye düşünüyorum. Evet, hamurumu açayım. Evet arkadaşlar, hemen ben ilk olarak kırmızı hamurumu açacağım. Şu makasımla. Evet. Şimdi ben bu hamurumla oynadıktan sonra diyeceğim ki keşke makasımla açmasaydım. Ama maalesef açtım. Evet arkadaşlar, hamurumuz ilk olarak biraz sert oluyor ama sonra yumuşuyor. Evet, bunu açtık. Şimdi de bakın bu sarımızı açacağız. Sarı benim. Evet, sarı, sarı çıkanlar lütfen yorumlara yazsın. Evet, bakın şöyle e, şeylerimiz var. Şimdi evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurup geliyorum.
Diğer videoda gördüğünüz gibi, hızlı çekim videosunda gördüğünüz gibi bakın böyle şekiller yaptım. Ee, bu şekillerimiz çıkamamış, şekillerimiz çıkamadı. Ve size ünlü çarp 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 çarpımız. Evet, e, daha deminki hızlı çekimde gördüğünüz gibi bu hop dedik buraya düştü. <laughs> Evet, bunlar çıkamadı. Bunları sonra çıkarmayı düşünüyorum. Onları makasla çıkaracağım. Evet, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Stickerlerle yaşayın. Hoşçakalın.